Önlem alınması ve salgının kontrol altında tutulması gerekirken neredeyse özellikle Haziran'dan itibaren hükümet bu süreci sadece izlemekle yetindi. Geçtiğimiz salı günü partimizin genel merkezinde biliyorsunuz sağlık meslek örgütlerini ağırladık. Türk Tabipler Birliği, Türk Diş Hekimleri Birliği, Eczacılar Birliği, Hemşireler Derneği, Radyoloji Teknisyenleri ve Teknikerleri Derneği, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası'nın yöneticileri, başkanları bizim genel merkezimizdeydi. bir Aralık Salı günü. Bu süreçte yapılanların ve yapılmayanların neler olduğunu şöyle onlarla beraber de bir değerlendirdik. Öncelikle değerli arkadaşlar, bu saydığım meslek örgütleri sağlık çalışanlarının en geniş temsil edildiği örgütler. Bakın burada kimler var? Doktorlar var, hemşireler var, eczacılarımız var, teknisyen, teknikerler var, diş hekimleri var, bir de onların sendikası var. Yani bütün sağlık çalışanlarının en geniş şekilde temsil edildiği meslek örgütlerinden burada bahsediyoruz. Fakat şaşırarak ve hayretler içinde dinledik ki bugünkü iktidar bu meslek örgütlerini şöyle daha çağırıp dinlememiş bile. İrtibat kuramıyoruz diyorlar. Sesimizi duyuramıyoruz diyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Siz mesele bu kadar büyük bir sağlık meselesiyken, bu kadar büyük bir problemken, doktorlarımızı, hemşirelerimizi, eczacılarımızı temsil eden bu meslek örgütlerini nasıl dinlemezsiniz? Nasıl onların tavsiyelerine kulak asmazsınız? Gerçekten bunun akla mantığa sığan bir yönü yok. Kaldı ki değerli arkadaşlar, bu saydığım dernekler aylardır bugünkü iktidarın bizlerden gerçekleri gizlediğini söylüyor. Sahada olanlar onlar. Bunu yaşıyorlar. Kendi canlarını, kendi sağlıklarını riske atarak sağlık çalışanlarımız bu süreci götürüyor. Ve bakıyoruz şu anki yönetim, iktidar onları dinlemiyor. Niye? Çünkü işlerine gelmiyor. Bu örgütler gerçekleri anlatıyorlar. Sahada olan biteni anlatıyorlar. Bunu toplumla da paylaşıyorlar. Fakat şu andaki iktidarın en kötü huylarından birisi gerçeklerden kopmuş olmak ve artık gerçekleri dinlemeye tahammül edememek.